Merhaba. Çok e, gürültülü geçen e, bir seçim propagandasından sonra bu, pardon söyleyeyim, e, e, akıllı kibirliler e, seçim toplantısının, e, seçim propagandasının üçüncü videosu. Propaganda dönemi biter. E, artık oy kullanacaklar. Dünden bu tarafa zaten seçim yasakları başlar. Bugün oylamalara geçilir. Oylamalar yapılır. E, oylamalar neticesinde bu bin kibirli akıllıdan beş yüzü bir tarafa, beş yüzü bir tarafa oy kullanır. Yani beş yüze beş yüz çıkar oy sonucu. Ya kural gereği de bir elli artı bir ile dengenin bozulması gerekiyor. Teşup aslında şey etik olarak taraf tutmadığı için oy kullanmaz. Fakat beş yüze beş yüz çıkınca oylamalar Teşup da oy kullanmak gereği hisseder. O, o seçimler yenilenecek ama bu sefer Teşup ben de oy kullanırsam der, aynı sonuç çıkarsa beş yüze beş yüz bir olur. Bir puanla Teşup şeyden tarafıdır. Kelşup'tan tarafıdır. Yani e, Teşup'un tarafını tutmamaktadır. Çünkü gereksiz, çok gereksiz vaatler veriyor Teşup'un tarafı. Teşup'un şey, e, Teşup'un niyetini öğrenen e, Suspanus, e, kötülük tanrısı harekete geçer. E, kimse başına farkına varmaz bunun harekete geçtiğinin. E, gizliden e, seçmenlerin arasına girer, o da oy kullanır. Yani e, bir e, artı birer yazılır her iki tarafa da. Teşup bir tarafa oy kullanır, Suspanus da bir tarafa oy kullanır. E, <laughs> sandıklar açılır, seçim yapılır. Bu sefer de beş yüz bire beş yüz bir sonuç çıkar. Teşup bundan biraz huylanır tabii. Yani bir oy e, kim kullanmış olabilir diye e, şeyler e, ortada dedikodu yayılır. Kötülük tanrısı derler. Suspanus devreye girdi. O tarafa bir oy yazdı. O kullandı oyu derler. A der Teşup bunun için önlem almalıyız. Dolayısıyla beş yüze beş yüz bir, beş yüz bire beş yüz bir olunca seçimler tekrar yenilenmek gereğini duyar. E, bu sefer Teşup önlem alalım der. E, yani herkese çağrıda bulunur. Sandıklara sahip çıkın. E, hile karışıyor. Kötülük tanrısı da oy kullanıyor. E, herkes tetiktedir. Ama seçimler yenilirken hiç hesapta olmayan bir şey olur. E, Suspanus, kötülük tanrısı Suspanus dışarıdan gelip orada geçici ikametgah alan iki kişiyi, iki yabancı e, kişilerin tanrısını devreye sokar ve bu bin kişilik tanrılar grubunun arasına getirir. E, seçimler sırasında bu iki kişi e, Teşup'tan tarafı oy kullanır. Tekrar sayımlar yapılır. E, şok eden sonuç çıkar. E, beş yüz bire beş yüz üç.
Herkes tabii derler ki ya biz bin kişiyiz sayımız. Buradaki oy kullanan e, e, oylara bakıyoruz. bin dört kişi çıkıyor. Hadi bir tane Teyşup'un e, jüri başkanı olarak ve e, eski yönetici olarak bir tane e, kontenjan hakkı var. Peki üç tane oy nereden geliyor? Bir tanesinde kötülük tanrısı kullandı diyelim. İki oy nereden geliyor? Bu tartışa dursun. E, Teyşup e, diyor ki arkadaşlar işte bu biz kazandık. Atalan Üsküdar'ı geçti. İtirazımız varsa e, Yüksek Seçim Kurulu'na gidin. Ama oradan da bir şey çıkmaz diyor. Çünkü seçim sonuçlarını Yüksek Seçim Kurulu e, o zamanki işte Tanrılar Grubu artık ilan ediyorlar. Diyorlar ki başka çaremiz yok. Biz bunu bu şekilde kabul etmek zorundayız. E, seçim sonucu e, hileli de olsa Teyşup kazanmış oluyor. Yarın artık e, Teyşup hükümeti kuracak. Bakalım hangi bakanlıklar olacak. İşte Tükürükçüler, Üfürükçüler, Yazıcılar Bakanlıklarının yanında e, en iyi Şarlatanlar Bakanlığı, Yalakalar Bakanlığı, yani Yalaka Şarlatanlar Bakanlığı müşterek, başka hangi bakanlıklara yer verecek, hükümeti nasıl yönetecek onu yarın göreceğiz. Hoşça kalın.